Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru Tezcan Ketenci. Viyolonsel derslerimize devam ediyoruz. Suzuki Metot'tan bir sonraki parçamız neydi? Song of the Wind. Bugün bu parçayı işleyeceğiz ve solfejci ile birlikte size destek olmaya çalışacağım. Bu sebepten dolayı eğer beni takip ediyorsanız videolarımı beğenip altına yorum yazarsanız ya da aklınıza takılan sorular için bana Instagram hesabım olan ebrulyce paylaşımlardan ulaşabilirsiniz ve çalıştığınız videoları bana oradan gönderebilirsiniz. Belki bir yorumum olur, bir desteğim olur size. Şimdi parçamıza gelelim. Nelere dikkat ediyorduk, neler yapacağız ve solfejle ilgili nasıl bu ritimleri okuyacağız? Bununla ilgili çalışmalarımızı inceleyelim bakalım. Önceki videolarımda da paylaşmıştım ki neye dikkat ediyorduk? Bir parçayı çalmaya başlamadan önce önce incelememiz gerekiyor. Notayı elimize almamız gerekiyor ve açıklama bölümünde her zaman videolarımın bu parçalarla ilgili olan P D F'ini ya da eşlikli piyanolarla ilgili ders işliyorsam mutlaka eşliklerin linklerini, altyapılarını sizlerle açıklamalarda paylaşıyorum. Lütfen açıklamaları incelemeyi unutmayınız. Parçamıza gelelim. İncelemeye başlayalım. Sayfayı yanda görüyorsunuz. Song of the Wind. Bizden neler istiyor? Öncelikle tonumuz ne? Yine re majör olduğu için e, anahtarımda fa diyez ve do diyez var. Demek ki yine fa'ları ve do'ları diyez olarak basmam gerekiyor. Buna hiç değinmemiştim daha önce ama bu dersten itibaren e, hatırlatmaları elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Önceki parçalarda da incelediğiniz üzere hep parçamızın tonu re majördü ve biz bu sayfanın Suzuki metodunun girişlerinde re majör gam ile ilgili bir çalışmalar yapmıştık. Önceki videolardan da belki hatırlarsınız. Sizden ricam her parçaları tekrarlamadan önce lütfen o sayfaya geri dönün ve oradaki re majör olan gamı tekrar tekrar violonsele başlamadan önce onları çalın. Neden önemli? Çünkü çalıştığımız parçalar re majör tonunda olduğu için re majör gamının içindeki notalardan oluştuğu için bu parçalar en azından entonasyon konusunda kulağımızın gelişmesi, notaları doğru duymak ve doğru basmakla ilgili basic olarak bir nevi spora başlamadan önce ısınma hareketleri gibi düşünebilirsiniz. Çalışmalardan önce parçalarımız hangi tondaysa önünde mutlaka elimizi açmak için, ısınmak için gamları yapıyor olmamız son derece çok önemli. Hele bir de parçanın tonu her neyse o tona ait olan parçaların gamını çalışmak son derece gerçekten çok önemli. Şimdi ilk etaplarda re majör çalıştığımız için re majör gamını lütfen baş sayfaları geri dönün. Orada re majör tonunu hatırlayacaksınız. E, parçaları çünkü o tonu biz e, önceki derslerde işlemiştik. Gerekiyorsa o videolarıma tekrar geri dönün. Hatta yukarıya linkini bırakayım.
Yukarıdaki linke tıklayarak re majör tonunu tekrardan hatırlayın ve tüm bu parçalarda bu parça dahil olmak üzere öncekinde Twinkle Twinkle Little Star, French Folk Song, Lightly Row ve şimdiki çalışacağımız parçaların tonları re majör olduğu için lütfen bu parçaları her zaman tekrar edin. Daha iyi çalabilmek için, daha iyi ses çıkarabilmek için ve öncesinde ısınma hareketi adı altında mutlaka re majör ton da gam yapmanızı öneriyorum. Şimdi detaylara geçelim. Parçamız re majör tonunda demiştik ve anahtarında fa diyez do diyez olduğunu hatırlamıştık. Şimdi inceleyelim. İlk satırda göreceğiniz üzerine altında mezzo forte yazıyor. Mezzo forte'nin anlamı neydi? Normal konuşma tonunda gibi sakin, normal bir tonda mezzo forte çalmak anlamına geliyordu. Buna dikkat ediyorum bir. Ve birinci satırın hemen altında keep the first finger down diyor. Belki sizin elinizde Türkçe vardır ama eğer benim notamı print ediyorsanız İngilizce yazıyor. Orada ne yapmanız gerektiğini çalarak size göstereceğim. Ne demek istediğini, yani birinci parmağı tutmanın ne anlama geldiğini e, parçayı çalarken göstereceğim. İkinci satırımda da gene bir var. Yani birinci ölçünün altında bir var ve altında uzun çizgi var. Yani aslında bir üst satırdaki söylediği birinci parmağı tutma hareketi orada da devam ediyor. Yani tekrar ediyor ve tekrar orada parmağımı tutmam anlamına geliyor. Ee, ölçülerin bazılarının üzerine çekerek olan işaretleri görüyorsunuz. Eğer yayınız ters geldiyse, yani örneğin ikinci satırda yedinci ölçümde yayım çekerek gelmediyse ve bunu fark edip hemen çekerek pozisyona geri dönmeniz gerekiyor. Ve dolayısıyla hemen üçüncü satırımıza bakıyoruz. Orada birinci yani numarası onuncu ölçü oluyor. onuncu ölçünün hemen üstünde bir virgül işareti görüyorsunuz. Burada nefes al anlamına geliyor bu işaret. Orada nefes almamız gerekiyor. Notaların, daha doğrusu dizelerin, portelerin, satırların başında, sol tarafında gördüğünüz gibi minik harf sayılar var. Bu sayıların anlamı kaçıncı ölçü olduğu anlamına geliyor. Yani parçanın içerisinde örneğin ben size diyeceğim ki ya da öğretmeniniz size diyecek ki on üçüncü ölçüden al. on üçü baştan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye saymak yerine satır başlarında küçük sayılarla belirtilir ki örneğin ikinci satırı, e, hatta üçüncü satırı örnek alalım. Ne dedim size? on üçüncü ölçü ne demek? Demek ki üçüncü satırın köşesinde on sayısını görüyorsunuz. onuncu ölçüdeyim anlamına geliyor. Oradan saymaya başlayın. on, yanındaki ölçü on bir, hemen yanındaki ölçü on üç. Demek ki on üçüncü ölçü dendiği zaman bu ölçüyü kolayca bulmanın yolu açısından köşede minik sayılarla belirtirler. Şimdi son olarak da sonuncu satırda son ölçümde S'ten sonra gördüğünüz gibi iki nokta üst üste işareti var. Bunun adı reprise, yani tekrar et. Nereye tekrar et? En başa geri dönüyorsunuz.
İleri safhalarda röprizlerin farklı yerlerden tekrarı almakla ilgili işaretler olacak ama bunlar ileri seviyelerde karşımıza çıkacağı zaman konuşacağız. Onun için şu an bilmeniz gereken sadece röpriz gördüğünüz zaman parçayı başa dönmeniz, yani ikinci kez çalmanız ve sona kadar gelmeniz anlamına geliyor. Röpriz işaretlerini önemli dikkat etmenizi ve bunu alışkanlık haline getirmenizi belirtmek isterim. Çünkü piyano eşliklerde piyano eşlikçisi de röprizlere uyacağı için aynı anda başa dönmeniz ya da aynı anda dönmeniz gereken noktaya dönmeniz konusunda röprizlere uymanız, o işaretlerin farkında olmanız son derece önemlidir. Şimdi solfeje geçelim. Notaları incelediğiniz gibi sekizlik, yani iki tane sekizlik bir vuruşun içerisine denk gelecek şekilde notayı çalmam ya da okumam gerekli. Dolayısıyla nasıl okuyacağım? Bir vuruşun içine birinci ölçüden örnek veriyorum. İki tane sekizlik sığacağı için re, mi, fa, sol. Dikkat ederseniz bir vuruşun içine iki tane nota söyledim. Re, mi, fa, sol. Şimdi bunu solfejle okuyalım. Ben sesle okuyacağım ama siz sesle uyduramazsanız da en azından isimlerini söyleyerek benimle birlikte ya elinizi bu şekilde şıplatarak ya da elinizi bu şekilde vurarak lütfen vurmak son derece önemli. Çünkü ritme adapte olmak, bir şekilde ritmi öğrenmekle ilgili ritim vurmanız son derece önemlidir. Lütfen bunu vurmaya özen gösterin. Şıklatalım mesela ve re notasıyla başlıyoruz. Re alalım. Re. Başlıyorum. Parçamız iki dörtlükmüş. iki dörtlük nasıl vurulur? Normalde solfejde aşağı, yukarı. Hatırlarsanız dört dörtlükte aşağıya, sola, sağ ve yukarı vururken üç dörtlükte bir, iki, üç şeklinde üçgen çizerken iki dörtlükte de aşağı ve yukarı şeklinde solfej olarak vururuz. Bir ölçünün içi iki vuruşlukmuş anlamına geliyor. Re'ye geri dönüyorum. Re ve başlıyorum. Re, mi, fa, sol, la, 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 si, sol, re, si, la. Es. Si, sol, re, si, la. Es. La, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, fa, la. Nefes. La, sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, es. Röpriz olduğu için başa dönmem lazım. Ama solfej ile ilgili nasıl okunduğunu anlamanız açısından burayı kısa tutuyorum. Ama çalarken bunu size göstereceğim.
Evet. Reçineler sürüldü mü? Akortlar yapıldı mı? Her derste üstüne bası bası söylüyorum ki akort yapmak son derece önemli. Eğer akort yapmayı bilmiyorsanız bazı videolarımın içerisinde bunu paylaşmıştım ama aramaktan e, yorulmayın diye yukarıya size etiket bırakıyorum. Lütfen etiketi tıklayarak nasıl akort yapmanız gerektiğini oradan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim parçamıza. İlk etapta çalışma şeklinde göstereceğim. Sonrasında parçayı iyice inceleyerek çalıştıktan sonra metronomla çalışmak gerektiğini hep defalarca söylüyordum. Metronomla birlikte nasıl çalışmanız gerektiğini size göstereceğim. Parçamız moderato. Moderato'nun hızı neydi? Ortalama seksen altıdan itibaren doksan yedi gibi bir hızda. Fakat benim hedefim şu an o hızda çalmak değil. Çünkü parçayı yeni çıkarıyorum. Çalıştıktan sonra, defalarca çalıştıktan sonra ve pozisyonlarında bir sıkıntım yoksa, basmada bir sıkıntım yoksa ve entonasyonum çok doğru artıksa o zaman metronomu kurup hedefim olan moderato hızına tabii ki sonra gelmem gereklidir. Şimdi gelelim parçanın başında birinci satırda biliyorsunuz birinci parmağı tut diye bir ifade vardı. Oraya nasıl çalışacağız onu gösterelim. Nefes alarak başlıyorum. İlk etapta bantlarınız varsa re, birinci parmağınız tabii ki ikinci notam mi olduğu için hazırlıklı bir şekilde, hatta bunu duymaya alışkanlık haline getirin. Re, mi kontrol edin. Birinci bantınızı basıyorsunuz ama bantı olmayanlar için de kulağınızın duyması açısından mutlaka önce notalarınızı kontrol ederek parçaya giriş yapın. Ve ilk her vuruşum sekizlik şeklindeydi. iki, iki sekizlik şeklindeydi ve başlıyorum. Nefes. Buraya kadar çaldım. Çünkü oradaki şeyi anlatmak istiyorum. bir, iki, üçüncü ölçünün altındaydı birinci parmağını tut kelimesi. Yani benden ne istiyor? Hareket şu. Lütfen dikkatli inceleyin. Si, solü bastığımda birinci parmağım hala burada, dikkat ederseniz. Ama sole bastığımda üç parmağım birden bastım. Sol. Yanındaki re'ye geçerken parmağımı yana aldım. Re ve tekrar Si. Ne yaptığıma dikkat edin. Si, solü bastım. Hala birinci parmağımı tutuyorum. Orada tut demişti ve re'ye geçtim. Re, hala birinci parmağımı hiç kaldırmadım. Si ve la. Yavaşça tekrar yapıyorum. Si ve sol. Sol. Yana geçtim. Re, si, la. Çalarak tekrar gösteriyorum. Si, sol ve yana geçtim. Re, si.
La. Birinci satır tekrar yapıyorum. Ve Es. İkinci satırda aynı şey var. Es ve yayı ortada kullan. Ama bileğin çalışsın. Nefes dedi, nefes aldım. Ve yayım gene çekerek başladım. Es ve röpriz. Başa dön. Nefes al. Pozisyonu unutma. Yana geç. Birinci parmağı bırakma. Es ve yine aynı hareket. Yana geçtim. Es ve bileğim çalışıyor. Ses aşağı doğru. Nefes. Es. Özellikle birinci satırda bahsettiği birinci parmağını tut şeklindeki pozisyonu gerçekten rahatlıkla oturttuğunuza inanıyorsanız ve parçanın içine çalarken rahat bir şekilde geçişini sağlıyorsanız o zaman metronomunuzu ve dediğim gibi entonasyon ve her şeyde yerine oturduysa çok rahat bir şekilde parçayı ben çalabiliyorum diyorsanız o zaman metronomla çalışmaya başlayabilirsiniz. Metronomla çalışmak için moderato neydi? E, moderato ayarında seksen altıdan başlayacak. E, ben şu an size seksen altı metronomla çalıp e, bunu örneklemek istiyorum. Ama e, siz moderato'nun sınırı olan e, hızın içerisinde yapmakta serbestsiniz. Yani moderatonun birimi seksen altı, doksan altı ya da doksan yedi aralığında bir şey. Yani doksanda da çalabiliyorum, doksan ikide de çalabiliyorum diyebilirsiniz. Ama ben size seksen altıdan örnek vereceğim. Zaten eşlikte de dört ayrı hız şeklinde vardı biliyorsunuz.
Evet. Ritmimiz iki, üç, dört, son, iki, üç, dört. Demek ki parça nasıl olması lazım? Ve re, mi, fa, sol, la, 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 si, sol, re, si, la. Ritmimiz bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi çalalım. Re, mi kontrol ediyorum ve metronomla birlikte başlayacağım. Ve S, V, S, S. Mutlaka metronomla çalışın. Evet, gördüğünüz gibi moderato çok yavaş, ne kadar orta tempo olsa da çok da yavaş bir tempo değil. Bu sebepten dolayı bu hıza gelene kadar gerçekten parçaya çok iyi hakimiyet sağlamanız anlamına geliyor. Hakimiyet sağlamak için de ne gerekiyor? Tabii ki rutin bir şekilde düzenli, sabırlı çalışma gerekiyor. Sizden ricam lütfen kafanıza göre ben sıkıldım şimdi bu hızla çalayım şeklinde yapmayın. Çünkü ton çıkarabilmek önemli ve bunu defalarca her işte olduğu gibi bir iş yaptıkça ustalaşılıyor. Bu sebepten dolayı siz bu parçayı defalarca günde en az bir saat sadece bu parçayı çalıştığınızdan emin olun ve o şekilde disiplinli bir şekilde tertemiz, yavaş bir tempoyla oturta oturta yavaşça metronomunuzu gerekiyorsa daha yavaş bir tempoda alıp belki de altmıştan başlayıp çalabildiğiniz bir hızdan başlayıp altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş gibi ya da kendinize göre bir sıralama yaparaktan yavaşça metronomunuzu bu tempoya yani seksen altıya getirin. seksen altıda takıntısız ve çok tertemiz bir şekilde çalıyorsanız o zaman piyano eşliğine hazırsınız anlamına gelir. Umarım bu videodan faydalandınız. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Dediğim gibi ebrulyce paylaşımlardan bana yazabilirsiniz, videolarınızı gönderebilirsiniz, sorularınızı, kafanıza takılan sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basın, yorum yazın, abone değilseniz abone de olursanız çok mutlu olurum. Harika bir hafta olsun, keyifli bir hafta olsun. Yeni derste görüşmek üzere, sevgiler.